Herkese merhabalar. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli Hazal Subaşı'dan mutlu görüntüler gelmeye devam ediyor. Hayranlıkla izlediğimiz Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşan Hazal Subaşı doğum gününü kutluyor. Devam eden doğum gününden mutlu görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Herkes tarafından sevilen oyuncumuzun en son paylaşımlarını buyurup kanalımda da seyredebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.